Başka bir mesele, hocam kuaförlük mesleği caiz midir? Arkadaşlar, bazı insanlar vardır kuaförlük mesleğini sırf belli oranda caiz olmadığı için bırakmıştır. Mesleği bırakmıştır yani. Neden? Halbuki kuaförlük baktığın zaman güzel bir meslek, ölmeyen meslek, değil mi? Şu zamanda adamlar bir saç sakal 500 lira diyor ya mesela. Koronada öldü hocam. 500-600 falan mesela iyi para değil mi? Yani günde 10 kişiyi tıraş etse saç sakal 5000 bin. 5 bin lira. İyi para. Ee, peki caiz mi? Arkadaşlar genel olarak tabi helal bir meslektir. Fakat şöyle bir sıkıntısı var. Biliyorsunuz İslam'da e, genel olarak mezhepler arasında görüş şudur ki sakal tıraşını olmak, yani sakalı kökten kazımak, jilet vurmak nedir? Haram. Haramdır. Dolayısıyla bunu yapan berber, o haram işlemi yaptığından dolayı, caiz olmayan bir işlem yapıyor ve caiz olmayan bir iş üzerinden para kazanmış oluyor. Dolayısıyla kazancının içine ne katmış oluyor? Yani, caiz olmayan bir para girmiş oluyor kasasına. Bundan dolayı meslek bırakanlar var. Ha, bazı berberler var, kuaförler var, ...arkadaşlar ben diyor sakal tıraşı yapmıyorum diyor... ...kesinlikle... ...kırmızı çizgim diyor... ...ben de sinek kaydı tıraş yok... Ha, ...makineyle alırım... ...saç, sakal makineyle kısaltayım saçı... ...her şey yaparız ama... ...bize jilet vurulmaz kardeşim... ...sinek kaydı tıraş yoktur... ...çünkü haramdır diyor... ...ben hocalardan duydum... ...kitaplardan okudum... E, ...sakal tıraşı komple olmak haramdır... E, ...ben kazancımı haram katamam... ...bu harama vesile olamam... ...anlaşıldı mı? ...bundan dolayı ne yapıyor? Adam yapmıyor. Ya ne dükkanı kapatacağım diyor, ne mesleği bırakacağım kardeşim diyor. Bana diyor sakal tıraşından dolayı gelecek adam gelmesin diyor ya. Onun yüzünden diyor ben kazancıma haram mı kaçacağım diyor mesela. Rızık Allah'tan. Bak böyle diyen de var. 20 tane müşterim varsa 5'i gitsin diyor, 15'i kalsın. Rızık Allah'tan diyor. Başkası gelir. Böyle diyerek devam eden de var. Bu caizdir, sıkıntı yok. Ama sakala jilet vurmak, komple kazımak arkadaşlar tabii nedir? Haramdır. Buna dikkat etmek lazım. Bundan dolayı kuaförlük mesleğine böyle dikkat etmek lazım. Ha tabii burada biz şeyi söylemiyoruz iş Yani bayan kuaförü Mehmet mesela. <laughs> Değil mi? Adam yazmış bayan kuaförü Mehmet mesela. Ulan Mehmet adam bayan kuaförü mü olur? E, var. Adam bayan kuaförü. Bayan kuaförünün yüzde doksanı erkek. Bayan kuaförünün erkek. Yani böyle saçmalık mı var ya? Bayanlar daha güzel. Yani arkadaşlar. Bakın. Bakın. Bayanlar güzel yapmıyor diye gitmiyorlar. Şeriat, şeriat devleti olsa böyle bir şey mümkün değil. Tabii. Mümkün değil. Böyle bir şey, yani... Bırak ruhsat verilmesini, vallahi tevessül dahi edilemez. Bayan kahvehöründe erkek olacak. Erkek birisi bayan kahvehörü açmak için, ruhsat başvurusunda bulunacak, öyle mi? Adamı var ya, oyerler, oyerler. Kıraç yaparlar değil mi? <laughs> oyerler adamı. Ne demek bu ya? <laughs> İslam'a aykırı yani, şeriata aykırı. He, bayan kuaförü yapan erkeğe, Ahmet'e, Mehmet'e karısını gönderen adama ne demeli? O da ayrı mesele. Bak kadınların kuaföre gitmesi caizdir. Ama kadın, kadın kuaförüne gidebilir. Hem cinsinin ancak elinden saçını kesebilir, kestirebilir. O da dışarıdan görünmemek şartıyla. İçerisi görünen kuaförler var. Bir kadın oraya da gidemez. Yani mahremiyeti dikkat eden bir bayan kuaföründe ancak bir bayanın e, kesim yaparsa o zaman caiz olur zaten. Hocam perük, per peruk takmak kadın veya erkek caiz midir? Peruk takmak e, o, o da caiz değildir. Peruk takmak da caiz değildir. E, başkasının saçını takmak da mesela o da yine caiz değil, o da haramdır. Kaynak yapmak o da haramdır. Saça kaynak yapmak haramdır. O da caiz değildir. Saça saç ekletmek, başkasının saçı olursa o da haram olur. Saçı kendi hücrelerinden, kök hücrelerinden aldırarak ekletmeye fetva verenler var. Yani o yapılabilir. Ona haram demiyor. Saç ekimi zaten bayağı moda oldu biliyorsunuz. El mi? Özellikle Türkiye'de bu işi çok iyi yapıyorlar diye Araplar bile birçoğu hem paraları burada değerli kıymetli hem de Türkler bu işi iyi yapıyor diye ne yapıyorlar? Saç ekiminden dolayı Türkiye'ye geliyorlar. Ee, buna haram denmiyor. Ha, en güzeli tabii ki doğal olarak. Ama yapanlara da ''Lan haram işledin günahı girdin cehennemde, zeballerin seni bekliyor.'' falan denmez yani, tamam mı? Çünkü başkasının saçını takmıyor adam. Başkasının saçını, kendi saçını eklemiyor. Kendi hücrelerinden alıyorlar. Hücre yine kendinin, onda sıkıntı yok yani. Bocağı Anlaşıldı mı? Saç boyatmak, da... saç boyatmak e, siyah olmayacak. Bunu geçen hafta birkaç hafta önce konuştuk evet. birkaç hafta önce söylemiştik. Siza, saçı sakalı arkadaşlar siyah haricinde ancak boyatılabilir. Kına rengi olabilir, kahve rengi olur, siyah yakın tonlar belki olabilir ama siyah olmaz. Kadın olsun erkek olsun siyah ya, renk. Mi hocam? Allah Resulü Aleyhisselam yapmış sakallarını e, rengini değiştirmiş yani. Savaşta zaten siyaha da müsaade var. Zaten sadece savaşta erkekleri müsaade var. Karşı taraf hani adam ihtiyar görmesin lan bundan zaten ayakta ölüyor zaten. <laughs> Öyle demesinler diye e, siyaha müsaade vermişler. Tamam mı? Sadece savaş esnasında düşmana korku vermek için. Tamam. Diyor ya yürüyüşün ölümü korkutuyor falan. Tamam. Şimdi böyle adam var. Bir de uzaktan görünce 15 dakika sonra ölecek ya. Yani, gibi görmek var. Arada fark var. Bundan dolayı savaşta müsaade verilmiş. Onun dışında müsaade yoktur siyah boyaya. Tamam mı arkadaşlar? Evet. Bizim toplumda zaten <laughs> erkeklerde çok da yaygın değil aslında <laughs> boya. Bazılarında var mı gerçi? Bu böyle boyası şey yapıyorlar da. <laughs> Pakistan, Hindistan, Afganistan taraflarında çok modadır bu yani. Sakalları böyle boyatıyor, kızıl rengi bir de boyatmak. Orada şeydir, alimler de vardır, ve hocalar, alimler de vardır. Sakallarını komple böyle boyatırlar. Bir artık toplumda şey haline gelmiş o. Zaten sünnette de var ya, hatta Allah Resulü ne diyor? Beyazlayan sakallarınızı, ağaran sakallarınızı, saçlarınızı diyor, rengini değiştirin. Yahudiler Yahudilere muhalefet edin. Zira onlar böyle yapmazlar diyor. Yani Yahudiler beyazladığı zaman bırakırlar diyor. Siz onlara muhalefet edin. Beyazlayan saçınızı, sakalınızı ne yapın? Rengini değiştirin. Yani boyayın, kına vurun, kına renginde boyalar vurun. He, o zaman hocam, o zaman herkesin yapması lazım. Ama bu hadis-i şerif emir niteliğinde değildir. Emir niteliğinde olsa hepimizin yapması lazım bunu. Bu bir tavsiyedir. İsteyen yapar, Allah Resulü yapmış, tavsiye de etmiş, ben de yaparım der. İsteyen yapmaz. Anlaşıldı mı? Emir olsa hepimizin haftaya buraya kızı gelmesi lazım yani. <laughs> Apaçı gibi dolaşılır bundan sonra. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Heh, bu meseleye böyle açıklık getirmiş olalım. Evet.